Evet, burada lavaboda elimizi yıkadığımız su buradan boru vasıtasıyla depoya iniyor. Deponun içinde bir tane dalgıç motorumuz var. Dalgıç motoru akıllı prize bağlı. Elle de kapatabiliriz. Wi-Fi ayarlı da açıp kapatabiliriz. Buradan dalgıç motorumuz suyu şu küçük boruyla klozetin içine gönderiyor. Biraz daha ilk yaptığım prototip bu. Geliştirilebilir. Yani sensör vasıtasıyla dolduğu anda motor durdurulabilir. Yani su tasarrufu açısından böyle bir şey düşündüm. Çünkü beş litre su gidiyor sifonu her bastığımızda. En azından burada atık sularımızı bu şekilde değerlendirebiliriz.